Evet sevgili YouTube takipçilerim, değerli abonelerim, neredeyiz bugün? Çanakkale'deyiz, Yenice'deyiz. Yenice'ye 25 kilometrede asfalt beton yola cephe ve yukarı tarafı da stabilize yol. İki yola cephe bir yere, köye 250 metre mesafede 4677 metrekarelik bir yerin çekimine geldik. Yerimiz hafif meyilli ama çok güzel bir yer. 4677 metre. Şimdi bu bölgede su bol, yerin içinden de zaten su geçiyor. Yukarıdan su birikintileri geliyor. Bölge Kazdağları. Zaten şimdi hemen karşı tarafta baraj. Barajı gösterecek Türkiye drone'la. Yer bakın arkadaşlar, burası alt tarafı beton yol. Köye giden yol. Köye de 250 metre mesafede. Buraları düz. Şurada bir meyil var ama harika bir yer. Daha önce galiba burada da bir ev mi varmış?
Yapı varmış bakalım, yapı. Bina varmış.
Saya mı varmış artık, bir şey varmış burada. Bakın temeli duruyor şeyleri. Manzara harika. 4677 metre. Böyle gidiyor. Yerin burası bir kısmı. Bakın arkadaşlar. Daha böyle ileri doğru devam ediyor. Bak buralar yine düz. Şu alanı mesela indirilebilir. Şu Hasan abinin olduğu alan indirilebilir. Burası hafif böyle meyilli. Şurada bir fazla meyil var ama yer harika bir yer. Yemyeşil bir yer. Doğa harikası bir yer. Karşısı çam ormanları. Üst tarafı kadastro yolu, alt tarafı beton yol zaten. Köye giden yol. İki yola cephe yerimiz. İçerisinde de bakın arkadaşlar.
Bu şekilde böyle yer devam ediyor. Yerin sadece şurada bir meyil var. Bakın şu ağaçlar kesilen yerde zaten belli. Buralar şöyle tatlı meyil. Bakın böyle aşağı bu büyük ağaca kadar devam ediyor. Sınırlarımız oradan böyle. Buradan zaten yol, bakın beton yol bu şekilde. Hemen barajda bak karşısı. Manzara orada.
Yakınlaştırma biraz ona DS'yi.
Bakın suyu da görebiliyorsunuz. Hemen DS yazan yerin üst tarafı su. Baraj dolu. Burada balığınızı tutarsınız.
Tam şurada ortasındayız bakın.
İşte buradan devam ediyor. Oraya kadar devam ediyor.
Devam ediyor. Ağaçlara kadar devam ediyor ortası.
Burada da elektrik direği. Köye giden elektrik de burada arkadaşlar bakın. Elektrik direği de burada içinden geçiyor. Yani 3 tel bu. 3500 watt. Yani yüksek gerilim değil arkadaşlar.
Şurada da suyu var zaten bak yol boyunda.
Yok hemen zaten bu bölge her taraf su. Tut Hasan abi şöyle. Evet arkadaşlar, buraya sahip olmak istiyorsanız bakın şöyle tut Hasan abi bakın. Kaz Dağları'ndayız, çam ormanlarındayız. 4677 metrekare bir yerin çekimine geldik. Güzel bir yer, çok güzel bir hava var. Ağaçlar açıyor. Buraya sahip olmak istiyorsanız bizimle iletişime geçiniz. Buranın yaz kış ulaşımı var. Neden var? İlerisi Gönen, bu taraf Çanakkale Yenice. Çanakkale Yenice Karayolu'na da 50 metre mesafede. Alt tarafımızda Çanakkale Yenice Karayolu. Burada ulaşım sorunu yok. Rakım olarak da bir bakayım arkadaşlar. Şimdi sanki burada çok öyle bir yüksek rakım da yok. Rakım da 170. Buraya sahip olmak istiyorsanız telefon numaralarımız 0532 767 0505. Ben Alim Yetkin. 0536 930 32 82 Türkay Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Bizi Instagram Taha Emlak kanalından takip edebilirsiniz. Gönen Taha Emlak YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Sahibinden.com ve
Hepsi nokta.
Hepsi Emlak'tan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Burası gerçekten güzel bir yer. Buraya çadırınızı kurun, bir tane kulübe yapın, bir ağaç ev yapın. Harika bir yer ya. Köye 250 metre. Yani köy güzel bir köy. Yörük köyü. Burayı kaçırmayın diyorum. Açıklamalar aşağıda yazacağız.